Ve ziyaretimize gelen milletvekillerimize, il başkanımıza, kadın ve gençlik kollarına ve Keşan'dan katılan tüm dostlarımıza hoş geldiniz diyorum. Ben sayın milletvekillerimizi öncelikle tekrar huzurunuzda kutluyorum. Başarılar diliyorum, iyi görevler diliyorum. Değerli arkadaşlar, yorucu ama keyifli bir süreç geçirdik. Bu anlamda örgütümüz, partililerimiz ciddi anlamda görevlerini yaptılar. Ben emeğini katan, gönlünü katan, verdiğimiz görevleri layıkıyla yapan, balkondan seyretmeyen ama sahada, sahada özellikle verdiğimiz görevleri layıkıyla yapan, parti bilinci içinde, parti sorumluluğu içinde bu görevi alan, yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. Seçim süresince propagandada da sağlıklı bir düzenimiz oldu, iyi bir çalışmamız oldu, programlı oldu, düzgün oldu, seviyeli oldu. Ta ki sandık sonuç tutanaklarının ıslak imzalı belgeler yüzde yüz köyler dahil seçim kuruluna ulaşana kadar görevi başında layıkıyla görevlerini yapan arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Sanırım ilk defa Keşan'da
Bir alkışlayalım onları.
sanırım ilk defa Keşan'da yüzde yüz zamanında belgeli ıslak imzalı sonuçlar elimizde ve görev alan arkadaşlarımızın gözetiminde ta seçim kuruluna kadar ulaştırıldı. Bunlar hepinizin katkısı var, hepinizin yüreği var, hepinizin emeği var. Çok gönülden teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Keşan'ımızda oylarımızı çok olmasa da arttırdık. Yani Edirne paralelinde bir yüzde iki gibi bir Artışımız oldu. Gönül isterdi ki daha fazla artışımız olsun. Ancak Türkiye'ye baktığımızda Edirne'miz, Keşan'ımız ve diğer ilçelerimiz en iyi durumda, en iyi oy yüzdesi anlamında. Bu anlamda Edirne örgütüne de bu iletişimi sağlayıp bu çalışma azmini gösterip kendilerine de başta il başkanı olmak üzere teşekkür ediyorum örgütüm adına. Gönül isterdi ki muhakkak yani ülkede iktidar olmak, hükümeti kurma pozisyonuna gelmek. Ancak Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin farklı üstlendiği bir misyon her zaman olmuştur. Ülkesinin bütünlüğünü, milletinin menfaatini düşünerek Türkiye'ye gerçekten güzel projeler sunmuştur bu seçimlerde. Buna paralel olarak diğer siyasi partiler de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kamuoyuna ve topluma sunduğu projeler doğrultusunda projeler geliştirmişlerdir. Umarım bu e, alınan sonuçlar, bu projeler oluşacak hükümette muhakkak dikkate alınacaktır. Bundan Türk halkı kazanacaktır, bundan emekçiler kazanacaktır, bundan esnaf kazanacaktır, bundan üretici, çiftçi kazanacaktır diye düşünüyorum. Ben inşallah e, Genel Başkanımız Cumhuriyet Halk Partisi seçimden bugüne Türkiye kamuoyuna çok güzel mesajlar, çok sıcak mesajlar, Türkiye'nin istikrarı açısından, Türkiye'nin birliği bütünlüğü açısından güzel mesajlar veriyor. Bu çizgide Cumhuriyet Halk Partisi üstüne yüklendiği misyonu sonuna kadar tamamlayacağına inanıyorum. Ben bu duygularla hepinize teşekkür ediyorum tekrar. Hepinizi yürekten alkışlıyorum. Ben sözü Sayın Belediye Başkanıma verirken kendisine gerçekten e, bu seçim süresince bize her türlü desteği veren, sahada çalışan, bizden desteklerini esirgemedi. Sağ olsun kendisine de sizin huzurunuzda teşekkür ederim.
Sayın İl Başkanım, çok değerli yeni vekillerimiz, Sayın İlçe Başkanım, gençlik kolları, kadın kolları, il ve ilçe seviyesindeki yöneticiler, sevgili partilerim, sayın basın.
Kadının kolu mu var ya? Kolsuz.
Evet, iki konuda çok mutlu oldum. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Edirne'de hakikaten kale olduğumuzu ve Türkiye'nin bir numarası olduğumuzu gösterdik. Bütün partilerimizin katkısı vardır bunda. İkincisi de Türkiye gerçekten Türkiye seçmeni ülkesine ve demokrasisine sahip oldu. Belki tek başımıza iktidar olma şansını yakalayamadık ama Bu oluşan yeni iradeyle ülkeyi daha iyi yönlere götürmek mümkün. Cumhuriyet Halk Partisi de demokrasimizin garantisi, sistemin garantisi olan bir parti olarak burada sorumlu, sorumluluk alacaktır. Sorumluluğunun bilincindedir. Siz yeni vekillerimize parlamentoda bu sefer çok daha farklı görevler düşecek. Geçen dönem zorlu bir dönem oldu belki ama bu dönem zorludan öte e, sorumluluklarla dolu bir dönem sizleri bekliyor. Partimizden ülke adına beklentimiz sonsuz. Bu iki konuda gerçekten seçim sonuçlarından ben mutlu oldum. Keşan ilçe örgütünü ve Keşan'daki partilerimi burada gösterdikleri avantajımızı kullandık. yirmi gün izin ayrıldım. Bizzat sahalardaydık. Finansmanını temin ettik. Eşimle, arkadaşlarımla sürekli çalıştık. Örgütümüzde çalıştık ve başardık. Ha, biraz burukluğumuz var mı? Var. İki sebepten dolayı burukuz. üç sıfır olmadı. Ülke genelinde tek başına iktidar şansı yaşayamadık. Ama bu demokratik ortam içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeri ayrıdır. Bu sonuçlar küçümsenecek sonuçlar değildir. Şu anda ülkenin kaderini etkileyebilecek pozisyondayız. Ben bunu bu şekilde algılıyorum. Sayın vekillerimiz de Ankara'da bu sorumluluk ve bu sorumluluk bilincinde genel merkezimizin vereceği emirler doğrultusunda çalışacakları kanaatini sonsuz taşıyorum. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Sayın vekillerim, Sayın İl Başkanım, sizi de kutluyorum. İl Başkanı olarak Türkiye birincisi oldu Edirne örgütü. Ee, hepimize hayırlı olsun. Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir camia. İçimizde ufak tefek kırgınlıklar olur. Doğaldır. Dinamizmden, bizim dinamikliğimizden kaynaklanır bu. Ama biz yine bir bütün oluruz. Birlikte oluruz ve yine bölgemizde bir e, seçim savaşından muzaffer olarak çıkmanın gururunu yaşıyoruz. Hepimize hayırlı olsun.
Burada başarıyla bir konuşma yaptık. Bir yerel seçimde başarıya imza attık Keşanlı olarak. Bir ön seçim geçirdik. Yine geldik burada hepimizin ellerini kaldırdık. Ne mutlu bana ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Trakya Edirne örgütü gerçekten bilinçli yapıya sahip bir örgüt. Bunu neden e, söylüyorum? Çünkü o kadar çok kızgınlar ve kızgın olan insanlar, başkanım da bu konuda şahit oldu, hep beraber milletvekillerimiz de şahit oldu. Bir ön seçim geçmemize rağmen herkes bir araya gelip örgütünde toplandı. Her şeyi bir kenara attık ve her yerde üç sloganını atmaya başladık. Billboardlarda üç dedik, propaganda yaptığımız yerlerde üç dedik, afişlerimizde üç dedik ve bütün Edirne dedik. Bu başarı sadece Edirne'nin başarısı değil. Bu başarı Enes'in başarısı, bu başarı Keşan'ın başarısı, bu başarı tüm örgütün başarısı. En çok fedakarlık yapan kadınlar, gece gündüz çoluğunu çocuğunu bırakıp ter akıtan kadınlarımız. Gece gündüz yağmur çamur demeden çalışan gençlik kollarımız. Seçilmişler ve üyelerimiz ve gönülden çalışan, gönülden sandıklarda görev yapan, ismini partide hiç bilmediğimiz, anmadığımız kişiler, doktorlar, öğretmenler ve sokakta gezen vatandaşlarımız hepsi müşahit kartlarını alıp sandıklara sahip çıktılar. Gerçekten bu süreçte Edirne'de hiçbir sandıkta fazla sorun yaşamadık. Belli bölgelerde bir iki sandıkta yaşadık. iki yüz elli altı köyümüz var. Hemen hemen yüz yetmişinde yüz sekseninde birinci çıktık. yirmi senedir birinci olmayan Edirne'de mahallelerimizin hepsinde birinci çıktık. Bu başarı hepimizin başarısı. Bu başarı saha inen belediye başkanlarımın başarısı. Bu başarı ilçe başkanlarının gece gündüz demeden çalışanların başarısı. Bu başarı milletvekili adayı olup da olamayan arkadaşlarım, sahada çalışan arkadaşlarımın başarısı. Kısacası bu başarı hepimizin başarısı. Bu başarı örgütün başarısı. Tabii ki başarı cezasız kalmaz bizim partide. Bunlar olacak. Cezamızı da çekeceğiz. Başarı her zaman bir ceza da süsleniyor çünkü. Neden süsleniyor? Türkiye'nin birincisi olmuş bir il, Türkiye'nin birincisi olmuş bir ilçe. Halen kendi içimizdeki muhalefetler Facebook sayfalarında telefonlara çıkmıyorlar. Bunlar başarı sayılmaz deyip birbirimizi eleştiriyoruz. Biz bunların hepsine kulak asmadık. Biz Türkiye'ye imzamızı attık. Feridun Vekilimin dediği gibi biz Atatürk'ün torunlarıyız ve biz bunu Türkiye'ye kanıtladık. Türkiye'nin birincisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi kalesini savunduk. Bu konuda memnunum. Keşan Belediye Başkanımı tebrik ediyorum. Bir kişi olarak, Diyoruz. Başkanım diyorum. Her alanda maddi ve manevi olarak gerek il yönetiminden gerek il örgütünden biz de arasak hiçbir zaman telefonumuza çıkmazlık yapmadı. Her zaman örgütüne sahip çıktı. Tek burası için değil, genel anlamda sahip çıktı. Uzunköprü, Keşan, Süloğlu, Edirne Belediye Başkanımız hepsi gerçekten örgütüne sahip etti. Ben belediye başkanlarıma da maddi ve manevi, çünkü örgüt bize gerçekten fazla bir kaynak göndermedi. Maddi ve manevi her, her zaman arkamızda durduklarından dolayı bir alkışı istiyorum. Tek üzüntüm, başkanımın dediği gibi iktidar alamadık. Onun en büyük acısını yaşıyorum şu an. Ee, birinci olmamız tabii ki tesellimizdir. Sevincim, A K P'nin burnunu sürttük. Balkon konuşması yapamıyorlar, davul çalamıyorlar, ukala ukala konuşmuyorlar. İşte Cumhuriyet Halk Partisi belki oylarını yerinde tabanında korudu. Ama biz A K P'nin çalışmamızdan dolayı burnunu sürttürdük. Bir şekilde bu gerçekleşti. Bu saatten sonra ne basın itibar edecek, ne iş adamları itibar edecek, ne yandaş edecek, ne de vatandaş itibar edecek. Bu saatten sonra düşüşe geçecekler. Bu bizim bir, bu benim sevincim yani. Bu bizim de sevincimiz olabilir diye düşünüyorum. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi iyisini yapacak. Koalisyon tabii ki genel başkanımız, il başkanlarımıza, yeni seçilmiş e, milletvekillerimize, mevcut olan milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza soracağına inanıyorum. Böyle bir koalisyon olacağına inanıyorum. Hayırlısı olsun. İki vekilimize biz örgüt olarak belediye başkanları seçilmiş, hepsi görevimizi yaptık. Biz topu sizin elinize veriyoruz, önünüze atıyoruz. Artık ofsaytta mı düşersiniz? Gol mü atarsınız? Yedek mi kalırsınız? Karar sizin. Kaleci burada. Başarılar. Alıştık şimdi sıradan gidiyor.
Evet, sıra falan yok. Herkes eşit bizde. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Farkımız burada. Bizde herkes eşit, herkes birinci sınıf vatandaş. O yüzden yoksullara yedi yüz yirmi lira dedik. Onlar da eşit olsun dedik ama. <laughs> Evet, olsun.
İnşallah, inşallah.
Yani bir dahakine olur. Ee, tam beş aydan beri evet, çalışıyoruz, sahadayız.
Belli mi olacak?
Herkesin desteği oldu. Ön seçim için çıktık. Yarıştık. Kardeşimiz de burada. Sağ olsun geldi. Yarıştık ama en iyisi oldu. Herkes tek vücut oldu. beş aydan beri A K P'yi eleştiriyoruz. Partimizin politikalarını sürekli ön plana çıkardık. Ön seçimde de aslında biz kendimizi fazla ön plana çıkarmadık. Hep partiyi ön plana çıkardık. Partinin politikalarını anlattık. A K P'yi eleştirdik.
Sonrasında üç kişi kaldık. Üç arkadaş hep beraber olduk. Beraber fotoğraf çekildik. Arabalar beraber giydirildi. Beraber broşürler basıldı. Teşekkür ediyoruz. Herkesin katkısı oldu. Hep beraber olduk. Ama karşımızda çok büyük bir dev vardı. Arap ülkelerinden paralar geldi. Bunları unutmayın. Görülemeyen paralar geldi. Yani devletin bütçesine net hata noksan diye bir terim geldi. Ben biraz da tarım ekonomisti olduğum için net hata noksan on sekiz milyar dolar olur mu? Yani şu andaki senaryolarda bu da var. Bu parayı çekip işte Türkiye ekonomisini sıkıntıya sokmak. Bunları da göz ardı etmememiz lazım. Evet, ciddi bir devle karşı karşıyaydık. En azından il başkanımın dediği gibi o devi biraz indirdik. Artık konuşamıyor. Bundan sonra ne yargının üzerinde, ne eğitimin üzerinde, ne bürokrasinin üzerine baskı kuramayacak. Medyada sürekli yer alamayacak. Belki havuz medyası denilen bu medyada sürtecek. Zaten sürtmeye başlamıştı. Televizyonlara sürekli çıkamayacak, yanlı haber yapamayacak. Bunlar da çok önemli. Dikkat ederseniz ANAP da birden gitmedi. Bir kere de ezildi. İkinci seçimde biraz daha düştü. Üçüncü seçimde dağıldı gitti. A K P de böyle olacak. Ben buna inanıyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi dimdik ayakta. Ve hep ayakta olacak. Cumhuriyet Halk Partisi bir devlet kurmuş. Ben seçim çalışmalarımda hep bunu söyledim. Biz sıradan bir parti değiliz dedim. Mustafa Kemal Atatürk'ün partisiyiz dedim. Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi devlet kurdu. Kurtuluş Savaşı'nı kanla yaptı. Devrimler yaptı. Kurumlar oluşturdu. Ama onlar hepsini teker teker yıktılar. Ve hatırlayın, babalar gibi sattık dediler. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Çok partili hayata da biz getirdik ülkeyi. İçimizden bir sürü parti kurdurduk. Ve o partiler yeri geldi ülkeyi pazarlıklarla belli yerlere getirdiler. Ve biz o kadar bilinçli bir partiyiz ki, demokrasiye de o kadar inanmış bir partiyiz ki iki bin on birde bir parti, hatırlayın, meclis dışı kalıyordu. Bizim birçok seçmenimiz destek verdi. M H P'den bahsediyorum. iki bin on beşte de başka bir parti, tam farklı bir parti, H D P barajı geçemeyecek dendi. Yine bizim içimizden birçok seçmen destek verdi. Bunu istatistikler söylüyor. Ama demokrasiyi biz kurtardık. Türkiye'de demokrasi varsa şimdi Cumhuriyet Halk Partisi sayesindedir. Tek adam rejimi belki de başkanlığa götürüyordu ülkeyi. Biz kurumlarımızı kurtardık, çocuklarımızın geleceğini kurtardık. Ve bundan sonra partimizin politikalarının ben başarılı olacağını da düşünüyorum. Ama inanın siz ne biliyorsanız biz de onu biliyoruz şu aşamada. Yani koalisyon mu olur? Bizim kuracağımız bir hükümet mi olur? Ee, Türkiye gerçekten zor bir e, gündemde. E, ancak bize güvenin diyorum.
Biz de partimize güveniyoruz, sizlere güveniyoruz. Çünkü bizim örgütümüz çok zorları başardı. Bu koşullar altında bir devle çarpışırken ne kadar paranın geldiğini herkes biliyor. Ne kadar zor koşullarda çalıştığımızı herkes biliyor. Daha geçen hafta beraber herkese el sallıyorduk. Yani ve bu örgütün dinamizmi gerçekten çok fazla. Bu örgüt hata yapmaz diyorum. Genel merkezimiz hata yapmaz, genel başkanımız hata yapmaz. Hep birlikte karar veririz. Muhalefet de olsak, e, hükümette de yer alsak bunun sorumluluğunun bilincinde oluruz. Olmak zorundayız. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Bu ülkeyi biz kurduk. Kurumları biz oluşturduk. Yeri geldi baraj altında kaldık. Yeri geldi hapislerde yattık. Çocuklarımız mağdur oldu. K P S S'de kazanamadı. Onların çocukları kazandı. Soruları aldılar, yaptılar. Ve birçok partilimizin oğlu, kızı iktidar partisinden olmadığı için sınavlarda başarılı olamadı. Hakları yendi. Ama biz yine de partimizden de vazgeçmedik, sevdamızdan da vazgeçmedik, Atatürk'ten de vazgeçmedik. Vazgeçmeyeceğiz de. O yüzden ben sizlere güveniyorum. Sizler de bize güvendiniz. Ee, yine güvenmeye devam edin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.
Burada öncelikle seçimde gerçekten şu masada her kadının emeği var. Her kadının emeği var. Onlara şu an için sizlerden hakikaten bir alkış istiyorum. Hepsinin emeği var. Hepsinin emeği var. Teri var. Teri var. Yine genç kardeşlerimizin teri var. Ve burada olan her arkadaşımız seçim çalışmalarına katıldı. Yine ilçe başkanım, belediye başkanım katkılarıyla bir seçim atlattık. Bu seçimde seçimin galibi yine Edirne ama biz bundan sevinemedik bile. Hep üç sıfır, üç sıfır, üç sıfır diye kendimizi inandırdık. Hepimiz inandık, sizler de inandınız ama maalesef olmadı. Arkadaşlar, demokrasi ise, sandıksa irade maalesef yine aynı yerde kaldı. Ama ben halkı suçlamıyorum. Biz kendimizde arayacağız yine. Yine diyeceğiz ki biz nerede hata yaptık. Ama bu dönem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi hata yapmadı. Genel Başkanımız çalıştı. Bizler çalıştık. İl örgütü çalıştı, ilçe örgütü çalıştı, aday arkadaşlarımız çalıştı. Sizler de biliyorsunuz gece üçlere kadar gittik, çalıştık. Sabah yedi buçuk sekizde sokağa çıktık. Ama maalesef sadece Türkiye birincisi olmanın gururunu yaşıyoruz.
Hatta benim şu anda her önüne gelen ilçede iddiaya girmişim, takım elbise istiyorlar benden. Ciddi ciddi takım elbisesine iddiaya girmişim bir sürü yerde. Bu üç sıfır için. Halkın iradesi bu. Ama irade bir şeyi daha yansıttı. İrade, halkın iradesi dedi ki ben diktatörlüğü istemiyorum dedi. Diktatörlüğü istemiyorum, ben artık kavga istemiyorum, uzlaşma istiyorum dedi ülke genelinde. Bu çok önemliydi arkadaşlar. Onun için bundan sonra yapılacak olan koalisyon mu olacak? Biz iktidara mı gideriz? Eğer bu koalisyonun içerisinde bize mi hükümeti kurma görevi verilir? Bilemiyorum. Bugün Sayın e, Deniz Baykal herhalde görüşmüş Cumhurbaşkanı'yla. Öyle bir koalisyon söylentileri oluşuyor. Şimdi ben Okan arkadaşımın söylediği gibi H D P'yi taşıdık diyor bu dönemde ama şu, biz sağ sol kavgasını bizim kuşağımız biliyor. Bizim kuşağımız yaşadı. Ama şu anda üniversiteye giden gençlik yeni oy vermeye başladı. Bunlar bunu bilmiyorlardı. H D P'ye, evet H D P'ye çok miktarda şey gitti. Bizim tarafımızdan belki Cumhuriyet Halk Partisi seçmeniydi bunlar. Ama biz bunu nasıl geri çevireceğimizin hesabını yapmamız lazım arkadaşlar. Bir de seçim bittiği an bizim yaptığımız tek şey, biz yine birbirimizin içinde, biz yine birbirimizle beraber oluyoruz. Hiç ama hiç karşı tarafa gidip de ya arkadaş bak bizim böyle bir çalışmamız vardı diye anlatmadık, anlatamadık. Arkadaşlar ne dedik? İşçi dedik, çiftçi dedik, emekli dedik, kredi kartı borcu var mı dedik, öğrenci dedik, atanamayan öğretmen dedik. Daha ne denirdi? Daha ne denirdi? E, sosyal yardımlar dedik. Daha bunun haricinde bir şey denmezdi. Ama, ama yine biz aynı şeyleri söyleyerek yine mücadelemizi devam ettireceğiz. Ve diğer partilerin yaptığı şu. Seçim bittiğinin haftasına sanki yeni baştan bir ay içerisinde seçim olacakmış gibi tekrar sokağa çıkıyorlar ve başlıyorlar çalışmaya. Biz ancak seçime yakın çıkıyoruz sahaya ve programımızı anlatıyoruz. Bizim bundan sonra yapmamız gereken her birimiz, bizler de dahil olmak üzere yarın seçim olacakmış gibi davranarak insanları ikna etmek. Ben milletvekili olarak Okan arkadaşımla gelirken de konuştuk. Benim yetmediğim yerde Okan arkadaşım gelecek. Onun yetmediği yerde ben geleceğim. Yine belediye başkanlarımızla, yerel yönetimlerle kol kola girerek biz bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını kurmak zorundayız.
Kurmak zorundayız. Sadece Edirne ile gurur duyuyoruz. Neden? Biz hep dedim ya, ben her söylemimde de söyledim. Biz Atatürk'ün torunlarıyız. Bunu bunlar unuttu. Ama bu moralle inşallah ben inşallah bir de iktidar yaşarız ve bu iktidarda da şu vaatlerimizi yerine getirirsek ben inanıyorum ki bir dönem sonrası bir adım daha büyüyerek çocuklarımıza aydınlık ve güzel günler getireceğimize inanıyorum. Değerli arkadaşlar, önümüzde, önümüzde gerçekten bir koalisyon söylentileri var. Zor bir parlamento var. Çok zor bir parlamento var. Şundan emin olun ki orada, orada hiç ama hiç sizin yüzünüzü yere baktıracak hiçbir şey yapmayacağımıza inanın. Hep ileriye bakacağız dedik. Hep aydınlık günlere bakacağız dedik ve sizin buradaki savaşınızı biz oraya götüreceğiz ve taşıyacağız. Teşekkür ediyorum. Saygılar.
Veremedi ama gelin oy verin gitsinler dedi, götürdüler. <laughs> Türkiye'de bu algıyı yarattı, bu da tuttu. Ne yapalım?
Sorusu olan varsa arkadaşlar basın.
Basın emekçisi arkadaşlar, sizleri unuttum, kusura bakmayın. Özür dilerim. Yani sizin de emeğiniz vardı. Pay sahibisiniz. Çok teşekkürler.
Burada şunu belirtmek istiyorum. Hazır milletvekillerimiz ve il başkanımız da burada. İlerleyen süreçte belki M Y K sizi toplayıp e, oluşabilecek bir koalisyonla ilgili görüş ve düşünceleri sorabilir ama pazar günü akşamdan bu tarafa ben kanalları dinliyorum ve köşe yazarlarını okuyorum. Keşan'da da yaşıyorum. Partilerle de sohbet ediyoruz. E, A K P'nin dışında kurulacak şeyde koalisyonda varız. A K P ile koalisyon kurulmasını istemiyoruz gibi bir algı var bizde. E, benim kişisel kanaatim de bu yönde. M H P ya da e, M H P ile ya da dışarıdan destek verecek H D P ile bu koalisyon kurulabilir. Bugün e, Sayın Kemal Derviş bir açıklama yapmış. E, büyük koalisyon kurulsun demiş. A K P ile C H P kurulsun, ben de görev alayım demiş. Ancak o Amerika'da yaşıyor biliyorsunuz. Amerika'dan Türkiye nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ama ben bu ülkede yaşıyorum. Dolayısıyla bunun da göz ardı edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum buradaki arkadaşlar e, neresindedir bu işin ama ben kişisel kanaatimle benim edindiğim izlenim e, A K P'nin dışında bir koalisyon. Teşekkür ederim.
İş dünyası istiyor bunu.
Ondan sonra
Değerli arkadaşlar, bu konuları kendi örgütümüz içinde tartışırız.
Arkadaşlar.
Yetkili kurumlar üyesinden, seçmeninden, tabanından bir takım mesajları alarak bu e, silsile yoluyla e, genel merkeze kadar bu görüşler iletilir muhakkak. E, bu anlamda il örgütümüz, ilçe örgütlerimiz bu, e, üyelerimizin muhakkak görüşünü alacaktır. Genel merkezin de bu yönde talebi olabilir. Ancak e, Çok erken bunu kamuoyunda bir takım e, parti içi veya şeyleri tartışmanın gündeme getirmenin anlamı yok. Belli disiplin kuralları içinde hareket edersek e, genel merkez bu konuda muhakkak e, seçmenin, tabanının, örgütlerinin yönünde karar vereceğine inanıyorum. Ben bunu söylemeye istiyorum sadece.
Cumartesi, Cuma günü saat on iki otuzda partide bütün ilçe başkanlarımızın, belediye başkanlarımızın, bütün seçilmişlerin, üyelerimizin, milletvekillerinin katılımıyla büyük bir aile basın açıklaması yapacağız. E, tüm Keşan üyelerimiz davetlidir. Belediye başkanı, ilçe başkanı, kadın kolları, gençlik kolları, hepinizi bekleriz. Cuma günü saat on iki otuzda partinin önünde büyük bir coşku ve kalabalıkla orada bir aile toplantısı yapacağız.
Yarın da biz mazbatalarımızı alacağız.
Yarın da iki Cuma günü Keşan'ı bekliyoruz.
Teşekkür ederim.